Reis'in gözlerinde Rumi için bile hiç bu kadar sevgi ve şefkat görmemiştim. Bugün Hena'ya öyle bakıyordu. Hayır hayır. Hena için değil, dünyaya gelecek bebeği için.
Söylesene Hena. Beni çocuğuna hangi sıfatla tanıtacaksın? Sakın bana amca dedirtme. Buna dayanamam. <laughs>
Ne? Sen bu ilacı mı kullanıyorsun? Anne olma yeteneğini sonsuza kadar kaybedebilir.
Ne? Neden bu ilacı
Bu ilacı sana kim verdi? Hena. Hena kim verdi bu ilacı sana?
Ne diyor bu? Ben bir şey anlamıyorum Hamza.
Bu ilacı bana sen vermedin mi? Sen verdin.
Ne? Babasını göreceği için çok heyecanlıydı değil mi? Ve bu bebek buna engeldi. O da yolunu temizlemek için böyle bir plan yaptı.
Sen neden bana inanmıyorsun?
Bana inanacağın bir şey söyle Hena. O benim annem. Bunu bana asla yapamaz. Neden anlamıyorsun?
Mutlu Ol yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.